Selamlar. Bugün yine harika bir konumdayız. Mardin'de bulunan Zinciriye Medresesi ve Kasımiye Medresesi efsaneleriyle bir aradayız. İlk durağımız Zinciriye Medresesi. Hızlıca Zinciriye Medresesi'nin tarihine bir bakalım. Artuklu Sultanı Melik Necmettin İsa bin üç yüz seksen beş yılında yaptırmış burayı. Tam altı yüz otuz sekiz yıldır ayakta duran efsanevi bir yapı. Adı Sultan İsa olarak da geçen yapı Artuklu'nun en ihtişamlı yapılarından biri. Çevredeki diğer medreselerin yapılış şekillerinin birbirine benzemesiyle birlikte aynı Kasımiye'de olduğu gibi burada da su ana evyandan akan bir bölümdeki havuzla birleşir. Biraz sonra Kasımiye'de bu suyun hikayesini detaylıca anlatacağım. Bildiğimiz üzere medreseler birer eğitim yerleridir. Zinciriye Medresesi çocukların eğitim gördüğü bir merkezdir. Kapalı kapılar ve yüksek duvarlar ardındaki bu yerler her zaman biraz gizem içerir. Zinciriye Medresesi'nde de hemen aşağı tarafındaki Ulu Cami ile birlikte sakladığı bir gizem vardır. Sultan İsa medreseyi bir tünelle Ulu Cami'ye bağlatır. Caminin duvarlarında ise özel taşlar kullanılır. Bu taşlar dışarıya ses aktarmaz ama dışarının sesini içeriye verir. Bir saldırı anında düşman yaklaşırken fark edilir ve o sırada çocuklar tünelden Ulu Cami'ye çıkarılır. Buranın bir diğer söylentisi ise akrepleri uzak tutan bir tılsımın olmasıymış. Ulu Cami'den medreseye uzanan altı boğumlu zincirlerin, ki ismi buradan geliyor, her boğumu akrebin zehirli boğumlarını temsil edermiş. Tılsım söylenene göre bir dönem çalınmış ve şehri akrep basmış. Genel olarak buranın hikayesi şöyle anlatılır. Melik İsa, Timur ve ordusunun saldırılarıyla mücadele etmeye çalışsa da Timur'un galip gelmesiyle buraya hapsedilmiş. Bu sebeple medrese zindan olarak kullanılmış. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Bütün Mezopotamya ayakların altında ve aynı bir kartal yuvası gibi bu görüntüyü gün batımında da seyretmelisiniz. Şimdi ise hemen diğer uğrak noktamız olan Kasımiye Medresesi'ne geçiyoruz. Kasımiye Medresesi. Günümüze kadar mükemmel yapısıyla ayakta kalabilen medresenin yapımına Artuklu döneminde başlanmış, ancak Timur dönemindeki Moğol saldırıları nedeniyle yarım kalmış. Daha sonra Akkoyunlu hükümdarı Cihangiroğlu Kasım Padişah döneminde bin dört yüz elli yedi bin beş yüz iki yıllarında tamamlanmıştır. Burası ile de ilgili birçok efsane yer almakta. Efsaneler her zaman tarihin bir adım önünde yer alıyor. O sebeple hemen başlayalım istiyorum efsanelerini anlatmaya.
Medreseye girdiğinizde sol tarafta kalan mescidin tam zıttı noktada asıl yapılar bizi bekliyor. Sağ kısımda büyük bir avluya açılan kapıda bizi bekleyen büyükçe bir havuz vardır. Bu havuza su kaynağı sağlayan çeşmenin hikayesiyle başlayalım. Çeşmenin hemen üstünde bir dikdörtgen şeklinde işlemeyi görünce üzerinde Allah ile Muhammed'in adı var. Alt kısmında ise tek lale motifi bulunmakta. Allah'ın tek olduğunu ifade ediyor. Suyun hemen üstünde ise üç tane lale motifi bulunmakta. Onlar ise anne, baba, çocuk. Suyun düştüğü bölüm ana rahmi, suyun sesi ise bir bebeğin ağlama sesini simgeliyor. İlk bölümde insanoğlunun çocukluğu, çocukluğun ne kadar günahsız olduğunu ifade ediyor. Yavaş yavaş ilerleyip gençliğe gidiyor. Gençlikten sonra dikkat ederseniz su duruyor ve durduktan sonra olgunlaşıyor ve yavaş yavaş yaşlılığa gidiyor. Hemen ardından dar bir çizgi gibi olan bölüm Sırat Köprüsü. Büyük bölüm ise mahşer alanı. Üst tarafından geçtiği zaman cennete, alt tarafında olan küçük delikten ki şu an su tutsun diye o delikler kapatılmış. Delikten geçtiğinde ise karanlığa yani cehenneme gidiyor. Daha sonra bu su Mezopotamya'ya akıyor ve oradaki bitki ile tekrar dünyaya geliyor. Bunun anlamı ise insanoğlu topraktan geldi ve yine toprağa geri dönecek. Aynı zamanda tesadüf müdür bilinmez ama haftada bir kez havuzun olduğu bölüme ay ve yıldız yansıyormuş. Astrolojiyi simgeliyor. Çeşmenin hemen karşısında bulunan bölümler ise İslam'ın şartlarını gösteriyor beş adet. Ramazan'da hala burada ibadetler yapılıyor. Bir rivayete göre bu medresede yaşandığı söylenen bir olaydan bahsetmeden geçmeyelim. Kasım Paşa burayı inşa ettiğinde bir gün burada abdest alıp Kur'an-ı Kerim okurken amcası tarafından katledilmiş. Kasım Paşa'nın kız kardeşi Kasım Paşa öldüğünde kanını bu eyvanın duvarlarına serpmiş ve demiş ki: Ya Rabbi, bu kan burada durdukça Müslümanın kanı Müslümana haram olsun diye ağıtlar yakmış. Aradan geçen beş yüz kırk sekiz yıla rağmen kan izleri olduğu gibi duruyor. Çeşmeden su alıp duvara serpince kan lekeleri hala görünüyor. Buraya gelen birçok ziyaretçi bu ana şahit oluyor. Ancak bu leke ile ilgili birçok söylenti var. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bir gezimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha fazla gezi notlarımız için bizi takip etmeyi unutmayın. Sevgiler.